Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha Aşk Çeyiz kanalımda hepinizi hoş bulduk. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladık. Umarım her zaman sevilen oyuncularımız birlikte olur. Ayrıldı dedikodularına son koyulur. Nedense ben hiç inanmıyorum. Bence bir ömür Seher ve Yaman birlikte aşklarını devam edecekler değerli izleyicilerim, ilk günlerdeki gibi. Umarım sizler de sevilen oyuncularımızı beğeniyorsunuz.